Yeni siyah iskeletten hoş geldiniz.
Bununla tanışın.
Arnold'la ilgili şeyler izleyeceğiz.
Mr. Beast mi? Harika.
Dur.
Arnold, görünüşe göre şanslısın ve challenge'lardan birine katılabileceksin.
Arkadaşlar durduruyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Mr. Beast en çok abonesi olan YouTuber oldu ve 9 yıldır bu unvanı elinde tutan PewDiePie'yi geride bıraktı. Ve şimdi Mr. Beast sana 1 milyon dolar verecek. Ve challenge hepsini bu büyük süpermarkette harcamak.
Ben olsam da bunu yapardım.
Doğru. Kesinlikle yeni bir süper kahraman gibi davranıyor. Ama yaptığı iyiliklerin karanlık bir tarafı da var. Mr. Beast'in
Arkadaşlar, ben 100.000 abone istedim. Bunların yapan 100.000 abone plaketi aldığım zaman parti davetli olabilirsiniz. Abone olanlar.
süpermarketi ziyaret edeceğine ve tüm alışveriş sepetlerindeki her şeyin parasını ödeyeceğine dair söylentiler nedeniyle bir noktada bedava bekleyen yüzlerce insan vardı. Ve Jimmy bunu öğrendiğinde sürpriz etkisini diğer sosyal deneylerine saklamak için kasıtlı olarak o süpermarkete hiç gitmedi. Ve tüm o bedavacılar arabalarını bırakıp çekip gittiler. Ama bazı iyi insanlar da vardı. Gönüllü oldular ve bütün geceyi süpermarket personelinin bozulmadan önce her şeyi raflara geri koymasına yardım ederek geçirdiler. Ama görünüşe göre sen şanslısın. 1 milyon doların var ve harcamak için 5 dakikan var. Nereden başlayacağız? 50 PlayStation 5. Onlar için 50 büyük televizyon, 800 çift spor ayakkabısı. Umarım ayağına uyarlar ha. Arnie, belki de sadece kendini düşünmezsin ve benim için de bir şeyler kaparsın ha. Teşekkürler dostum. Bana bir hediye vermek için bir yorum bırakın. Arnie, tam olarak 1 milyon dolar harcamayı başardın. Nasıl ödeyeceksin? Para mı? Hay aksi. Eyvah. Bu bir şaka. Bu sadece Monopoly parası. Yine şanslısın Arnold. Üzülme. Senin için bir şeyim var. Görüşürüz Arnold. Bye bye Arnold.
Evet, buldu. Lan niye internet çekmiyor? O arkadaşlar, şimdi buna çık da inip de bir daha çıkacağız. Biz bunu izledik mi, izlemedik mi?
Arkadaşlar bir durduruyorum. Arkadaşlar internet geldi.
Verdik. Konu senden.
Arnold'la tanışın. Asya ve Avrupa'nın yiyeceklerini tattıktan sonra daha egzotik bir şey denemek için eve döndü. Poponu kaldırıp gel ve önce ne yiyeceğini seç. Hadi Arnold, ya şundan ya da bundan. Bebek bir kobranın bir ısırığı 3 tonluk bir fili öldürebilir. Midesinde neredeyse hiç hava yoktur. Ancak dalış yaparken nefeslerini 10 saat kadar tutabilirler. Mide suyu 1,5-2 saat içerisinde sindirir. Sanki bir tavukmuş gibi. Geriye kalan her şey arkadan çıkar. Ah bak, bu zehir. Eğer kanınla temas etmezse sana zarar veremez. Bu da ne? Ama bir ülser veya kesikten içeriye girdiği anda zehir anında etkiyi gösterir. Felç, kasılmalar ve 15 dakika sonra bye bye. Ama sadece bir panzehir kullanmazsan. Pekala, kurbağayı kim içeriye aldı? 1 gram Phyllobates terribilis zehri bütün bir şehri öldürebilir. Bu kurbağanın karşısına küçük bir hayvan çıkarsa anında ölebilir. Cildine sadece küçük bir damla zehir gelse bile bum, öldün. Kurbağa mideye girdikten 30 saniye sonra bayılacak. Ve seni de 10 dakikalık acılı bir ölüm bekliyor olacak. Ve bu zehir için bir panzehir yok. Bu yüzden aramayı bırakabilirsin. Ve eğer bir akrebin zehri Phyllobates'in zehrine eklenirse gücü 12 kat artacak. Son bir isteğin var mı? İzleyicilerin abone olmalarını ve beğenmelerini mi istiyorsun? Selam Arnold. Spider-Man olmayı mı hayal ediyorsun? Bu harika. Ama bana o örümcek tarafından ısırılmak istediğini söyleme. Bu bir karadul. Bu örümceğin zehri çıngıraklı bir yılanın zehrinden 15 kat daha güçlüdür. Neyse ki insanlara önce saldırmazlar. Yoksa pişman olurdun. Bir dakika. Arnold, örümceği yuttun mu? Yemek borusundan mideye giden yol dibinde bir hidroklorik asit havuzu bulunduran dik bir su kaydırağı gibidir. Ve bu asit örümceğin zehrini kolayca nötralize edebilir. Örümceği bir bardak suyla yutarsan mideye sadece 2 saniye içerisinde ulaşır. Ancak herhangi bir sıvı olmadan düşmesi 9 saniye sürer ve seni ısırmak için bolca zamanı olur. Hazır ol. Karadul'un zehri alfa natrokosin nörotoksini içerir. Isırıldığında bu nörotoksin sinir hücrelerinin reseptörlerine bağlanır ve orada kalsiyum akışına neden olur. Ve bu kasılmalara ve felce neden olan hormonları serbest bırakır. Arnold, süper güçler istiyordun değil mi? Artık karın kasların bir balyoza bile dayanabilir.
Peki 4 saatlik bir ereksiyona ne dersin? Ya da yuvalarından çıkıntı yapan gözlere. Bence daha çok bir süper kötü adama benziyorsun Arnold. Ne oldu Arnie? Örümceği yediğine pişman mısın? Halüsinasyonlardan yararlanabilirsin ve diğer bazı seçeneklere bakabiliriz. İşte Arnold, o altı gözlü bir kum örümceği tarafından ısırıldı. Zehri iç kanamaya ve doku nekrozuna neden oldu. Ve panzehiri yok.
Oo, bu iğneyi almayacağız.
Ve işte Guinness Rekorlar kitabına giren dünyanın en zehirli örümceği. Brezilya gezgin örümceğinden bir ısırığın kurbanı. Genelde ısırığı ani kalp durmasına yol açar. Ama gerçekliğimize geri dönebiliriz. Neyse ki yetişkinlerin sadece %5'i karadul zehrinden ölebiliyor. 12 ila 48 saatlik korkunç bir işkenceden sonra zehrin etkisi geçer. Arnold, hayır, dur! Bu sadece masum küçük bir ev örümceği. Hiç de zehirli değil. Ah, Arnold. Görünüşe göre dün gece birisi biraz eğlenmiş ve bir şey bana beyninin muhtemelen bu oda kadar dağınık olduğunu söylüyor. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Bu ne lan?
Arnold, gerçekten olabilir mi? Dün gece sonunda gerçek bir erkek mi oldun? Tebrikler. Bu senin için ilk alkol zehirlenmesi. Ve bunlar yeni bir tanımanın ilk tatsız sonuçları. Arnold, yeni arkadaşlarına kadeh kaldırmaya ne dersin? Ha, anlıyorum. Tabii ki yapman gerekiyorsa yapmalısın. Arnold, bu olayı gerçekten ömür boyu hatırlamak istedin mi? En azından daha sonra arkadaşlarına anlatacak bir şeylerin olacak. Gördüğün gibi alkol zehirlenmesinin sonuçları sadece sağlığa zarar vermez. Aynı zamanda banka hesabına da zarar verir. Aa, dün gece cömertlikte eşsizdin Arnold. Partinin kralı sendin. Şimdi dişin nerede? Zil çalan bir şeyler mi var? Hiçbir şey yok mu? Hayır mı? Arnold, bunu bilmiyordun ama çok fazla içmek gereksiz saldırganlığa yol açar. Ve bunun için kesinlikle bir bedel ödedin. Aa, bir çözüm buldum. Aspirin alma zamanı. Ha, bekle. Hayır. İlk yardım çantanı doldurmayı unuttun. Ama gerçekten Arnold, tüm bu sıkıntılar kafanın içerisinde. Maden suyu mucizevi bir şey. Susuz kalmışsın. Sadece vücudundaki eksik suyu tamamlaman gerekiyor. Jacuzzi'nin nesi var? Dün geceden sonra içmeyi bırakmak isteyip istemediğini anlarım. Ama suyu değil.
Kutlar görmeyin.
Akşamdan kalmışlığından kurtulmanın o kadar kolay olacağını düşünmedin, değil mi? Bir iş bir bölge arasın.
Bu anlık
Yeni bir Jaws için bir planımız var. Ne oldu Arnold? Ambulans mı çağırıyorsun? Aa, gücünü lezzetli pizzayla doldurmaya karar verdin.
küfür söylemek istemiyorum. Bu
Ama bir şeyi unuttun.
çocuğu.
İçki nefesi. Bunlar karaciğerlerinin işlenmesini devraldıktan sonra vücutta ortaya çıkan etanolün bozunma ürünleridir. Bunlardan biri asetik asit, özellikle kötü bir kokuya sahiptir.
Hey Arnold, yemekten sonra hala uyumak istediğine emin misin? Ne yazık ki uykuyu unutmalısın. Alkol alımından sonra serebellar fonksiyonlar bozulur. Gözlerin kapanır, kapanmaz, beyincik uzayda oryantasyon için yeterli veriye sahip olmayı bırakır ve beyin korteksi
Head and Shoulders mı? Kepeğin olduğunu bilmiyordum. Yoksa
Sesini kıstım. Şimdi Ferdi olandan yapacağız. Dın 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 dın. Bir kişi, bu kişi ne saat kalktı, sonra güçlendi, Ferdi mekanı yok etti. Ondan sonra da gala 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 o botların içine sıçtı sıçtı. Ama bunu nasıl yaptı? Bunu nasıl yaptı lan lan? Nin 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 din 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 din.
Annem seni çağırıyor Yusuf.
Farenin içine sıçar.
Yusuf!
İçine sıçacak, sıçacak. Her şeyi yok edecek, yok edecek. Gal gala. Ananı gal gala. Ay ay. Gal gala. Ay a u D. Bak. Motordan bıktık. Ben terleyecek oynayalım diye. Fortress PUBG yapalım diye. Ferdi'yi maske yaptırmışlar. Yanlarına iki bok kişi koymuşlar. Ferdi, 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 Ferdi. Ananı Allah. Ferdi orada kalp krizi geçiriyor. Ferdi ölmüş videoları herkes gönderiyorlar. Bizim bu galgala kişi onun içine giriyor. Orada e-tek kablo var. Erefsiz. Transformers musun sen? İçini dışını görmüş şimdi adamın. Mekan kapanmış. Anan baban yok mu? Saat 12 olmuş. Bizim sümsüz bebeğimiz nerede?
Bu anası babası bu ne? Nasıl yaptı? Harita yok. Ama hayaldeki yeri kurdu mu lan? Bu. Böyle şeyler olduğu zaman etek faturası 1000 dolar olmazdı, 1000 TL bir kuruş olurdu. Türkiye'ye gelseydi ne olurdu? Hemen de kapanırdı. Benim yerimde DS'nin evi bok gibiydi herhalde. Onun noktası mekanda kalsın bir yerde. Sonra buradaki o botların ağzına sıçıp da geliyor. Oğlum dur lan. Mum. Timsah adamız var. Onu öldürüyoruz. Sonra içini mokke yapan robotları içini dışını geçiyoruz. Ama bu oyunun neden Sıkas abi yaptı ki? El ele tutuşursa 1000 dolar olur resmen. Bu yerde dövüyorlar ama bütün kişi olduğu zaman o botları yok ederdi. Hızlı girerse bunun ikinci sezonu var. Hatice diyen kızı mesaj gönderiyor. İçine mok gelen abi Didi gelip de onu kurtarıyor. Çocuğun ayakkabısını bulmaz lan. İnemici bokkeleri bulup da onları dövüp de gargaraya alacak. Anası babası nerede lan bunun diyecek. Ayakkabısını bulamaz. Çiğnesinler resmen. Çiğnesinler. Önünden de geçmem ben de. Türkiye'de olsaydı ne olurdu? Resmen bu Türkiye'de olduğu zaman hemen de kapanardı. Çünkü buradaki pizzalar 500 TL olurdu lan. Sakat abimiz neden bunu yaptı ki? Etek potaları böbreklerine satardı. Evin fiyatı çok olmuş. O iki oyuncak araba koy, bir masa. Yanında iki tane tost olsun. Evet, videonun sonuna geldi. <coughs> Ihı, ıhı. Hayır. La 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 la. Aa! Videomuz bu kadardı arkadaşlar. 100.000 abone istiyorum. Abone olanlara 100.000 abone partiye göndereceğim. Hadi videonun da sonuna.